Şimdi ne yapıyoruz?
Sürpriz yumurtayı açıyoruz.
Ve
Annem çok sevdiği için kalbi kalpli aldı. Ve arkadaşlar
içinden sakız mı düşüyor?
Evet.
Kolu çekince.
Ama iki tane düşüyor.
Oo, bir sürü düştü.
Bakın burada kapağı var, açılabiliyor.
Öyle mi? Bir dakika bakabilir miyiz önce bir? Böyle.
Bak.
Ben gösterebilir miyim anneciğim?
Tamam.
Hı. Şimdi yönünü bu tarafa dönsün ki herkes görsün.
Daireli de var. Daireli.
Ha, daireli de var. Siz kalplisini mi aldınız?
Evet. Orada daireli yoktu çünkü.
Aferin size. Ya, daireliği başka bir yerde mi gördün?
Hayır. Acı bir yere gitmedik.
Kolunu çekince, şöyle çevirince. Hah, sakız düşüyor.
Şimdi benim sürpriz yumurtamı açacağız arkadaşlar.
<laughs> Nerede sürpriz yumurta?
Nerede?
Bilmiyorum. Nerede anneciğim?
Masaya koymuştu.
Yo, masada değil.
Çünkü bunun şurası çıkmıyor.
Aa bak orada, koltuğun üzerinde.
Durun arkadaşlar. Hala
Bir tane de ben alabilir miyim sakız?
İşte burada.
Bakalım.
Oyuncak çıkar belki.
Evet, bakalım nasıl oyuncak çıkacak. Açabilir misin?
Açamam.
Belki açarsın.
Bir videoyu durduralım bir.
Babandan yardım alalım.
Ama tamam.
Ama baban yardım edebilir. Heh.
Açıldı bak.
Evet, açabildim tekini.
Arkadaşlar ilk size oyuncak istiyorum. İlk çikolatamı açıyorum. Hani bunu da aç. Babam gördü. Oh, bunu açar mısın?
Alptuğ da orada bütün sakızları döküyor.
Aa, burada çikolata. Burada
Açarım.
Çikolata mı var?
Ne açayım?
yok.
Bunu mu?
Ne oyuncak çıktığına bakacağız.
Burada oyuncak var.
Orada oyuncak var. Ha, burada çikolata var. Onu biliyoruz.
Bunu yiyeceksin.
Tamam. Onu sonra ye anneciğim.
Amcam.
Sonra ye. Önce biz oyuncağına bakalım.
Tamam.
Açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç. Ben bunu sonra yiyeceğim.
Aha, mamun.
Hı.
Aa!
Benim bir tane daha maymunum var.
Evet, aynısından mı çıktı?
Aynısı.
Bakalım.
Hem de bunun
Sanki araya girecek.
Bu araya giriyor, evet.
Ama
artı.
Yok, gerçi araya mı giriyor?
Bak.
Bakalım.
ha,
Arkadaşlar bakın.
Bakalım.
çizme o çizme.
Ha, buna bakıp maymun çizebiliyormuşsunuz.
Arkadaşlar bakın. Şimdi hamburgerden bir de sosis.
Arkasından ya.
Hı hı. Sosisi çok seven bir tane bir şey çıktı.
<laughs> Evet, bu hamburgerden çıktı değil mi bu oyuncak?
Hı hı. Karnım ağrıyor. Baba!
Çikolatayı çok yeme anneciğim.
Ben bunları sonra yiyeceğim.
Abur cubur, evet, çok yememeliyiz.
Baba hadi şu alsana, açsana.
Şimdi İklim'e maymun çıktı. Bakalım Alptuğ'a ne çıkacak sürpriz yumurtadan.
Anne aç.
Babası yardım edebilir misin?
Ederim.
İklim bana da almış. İklim bana da almış arkadaşlar.
Neden?
Evet, kardeşine de almış.
Aha.
Kardeşinizi hep düşünmelisiniz.
Evet, kardeşlerinizi hep düşünmelisiniz bir şey aldığınızda.
Babayla.
<laughs> Bakalım ne çıktı?
Aha. Deniz atı.
Aa, deniz atı, turuncu, çok tatlı.
Bakalım.
Maymuncuğumuz burada. Ona arkadaş
Ya bunu
Nasıl bir şey mi?
geldi.
sevmiyorum ben. Maymunun aynı rengi.
Bak nasıl.
Bakayım. U, a, u, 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 a, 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 u, u.
O platform.
Platform mu?
Bak bunu buraya koyuyorsun.
Yine o çizmek için. Ha yok, altına koyacağız.
Aha.
Bu, pap, bu, pap, u, a, u, u, a, u, a. Anne bana kalbi kutudan gelmiyor bu. Ben
Bakayım. Gösterelim. Aa, sakızlar düştü. Toplarız yine. Aa, çok tatlı.
şimdi Simba vakti.
Şimdi Simba vakti. İki tane yeni küçük oyuncağımız oldu. Şimdi İklim, Alptuğ ve babası ne izleyecek?
Simba!
Evet.
Bunları buzdolabına kaldırıyoruz burada.
Evet, biz abur cuburumuzu buzdolabına kaldırıyoruz. Sadece birer tane yedik.
Kaldır anne kaldır. Bunları
Hoşça kalın arkadaşlar.
başka
Fazla abur cubur tüketmemeliyiz.
bunları kaldır.